Kırmızı Beyazlılar bayram izninin ardından yeniden Erzurum'da toplandı. Yeni sezon çalışmalarına Samsun'da başlayan, ardından Erzurum'da 12 gün kamp yapan Samsunspor, 3 günlük iznin ardından yeniden aynı kentte toplandı. Akşam saatlerinde Erzurum'a varan Kırmızı Beyazlılar kamp yapacağı otelde kısa bir süre dinlendikten sonra ilk çalışmalarını gerçekleştirdi. Antrenmana izinli olan Kaptan Musa Aydın katılmazken Türkiye'ye getirilen gurbetçi Hasan Kılıç çalışmalarda yer aldı. Öte yandan Samsunspor'un deneyimli stoperi Tuna Üzümcü için İzmir'in Karşıyaka Kulübü bir süredir devredeydi. Ancak Kırmızı Yeşilliler hem Samsunspor hem de oyuncuyla anlaşamayınca transferlerden vazgeçip Balıkesirspor'dan Rıza Efendioğlu'nu kadrosuna aldı. Bu gelişmenin ardındansa Tuna Üzümcü'ye bir başka İzmir ekibi Altınordu talip oldu. PTT 1. Ligi'nin yeni ekibi Altınordu, Tuna için Samsunspor'un kapısını çalmayı düşünüyor.